Selam, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben İstanbul'da psikolojik danışmanlık okuyorum. Allah var, zamanında da İstanbul'u çok isteyerek gitmiştim. Hatta böyle dershaneye bisikletle gidiyordum ve giderken her gün kulaklıkla işte Özer Atik'in Ver Elini İstanbul diye bir şarkısı var, onu dinliyordum. Size de öneririm yani, gerçekten güzel bir şarkıdır, İstanbul'la alakanız olsun olmasın. Şu an İstanbul'u kazanmış veya lisede okuyup İstanbul'a gelme hayalleriniz varsa üniversite okumak için bu video sizin içinize şöyle biraz serin sular serpecek. Çünkü gerçekten İstanbul bazı yönlerde tam olarak okunması gereken bence en güzel şehirlerden biri. Ama bazı yönlerde de en <laughs> gidilmemesi gereken şehirlerden biri. Bunların başına tabii ki kiradır, yurttur, ulaşımdır geliyor. Ama bunları bir sonraki videoda anlatmak istiyorum. Bu videoda sadece İstanbul'un pozitif yanlarından, neden İstanbul'a gitmeliyim diye düşünenler için İstanbul'da okumanız için tam 5 nedenden bahsedeceğim. Birinci madde, Türkiye'nin en büyük şehri olması avantajı. Bunun dezavantajları da çok fazla var. Dediğim gibi biz sadece avantajlarından bahsediyoruz şu an. Bu çok avantajlı bir şey bazı konularda. Çünkü ben ilk videomda da bahsetmiştim. Böyle sınırlarını aşmayı, konfor alanının dışından çıkmayı, şu an işte popüler ismiyle comfort zone diyoruz ya, bunun dışından çıkmayı ve nereye kadar gidebileceğimi görmeyi, neler yapabileceğimi görmeyi, kendimi o şekilde geliştirmeyi, zora sokmayı seviyorum aslında. Çünkü ben ilk videomda da bahsettiğim gibi Eskişehir'in küçük bir köyünden, 100 hanelik bir köyünden okumak için Türkiye'nin en büyük şehrine gittim. Hiç korkmadan. Gerçekten yani, çünkü şu an zaten korkmam ki. Şu an tam hani damarlarımda o deli kanı akıyor ve
Seni yeneceğim İstanbul!
Seni yeneceğim İstanbul!
Birader, onlar abartılı oldu. 5 lira daha vereceğim.
Seninle bir mücadele vereceğim ama kazanabilir miyim bilmiyorum. Önemli olan kazanmak değil, katılmak İstanbul.
Geç hadi geç. Para almıyoruz zaten. Özgüvensiz herif seni.
Hani cesaret dediğimiz şey bu yaşlarda bence çok daha üst seviyede oluyor.
Sıradaki.
Yaşla ters orantılı olarak azalıyor bence cesaret. Hani gözümü kararttım ve diğer avantajlarını da düşünerek gittim İstanbul'a. Gittiğimde nelerle karşılaşacağımı tabii ki de az buçuk biliyordum.
Ama küçükken gitmiştim ve böyle daha elit kesimin olduğu bir semte gitmiştim. Ve benim kafamda İstanbul şöyleydi. İşte İstanbul hanımefendisi, İstanbul beyefendisi dediğimiz tabirler var ya. Hani İstanbul'un %80'i 90'ı ben öyle zannediyordum. Sanki hiç haber dinlememişim gibi. Hani haberlerde İstanbul'un, hani çok kalabalık ya İstanbul. Oranladığımızda diğer şehirlere %10'udur hani İstanbul'un. Geneli öyle değildir diye düşünüyordum. Ama gidince hayal kırıklığı denilemez belki ama şaşırdım gerçekten buna. Hani Eskişehir daha medeni mi desem bazı konularda, hani genele baktığımızda insanlar daha kibar, daha çok farklı olmayan insan profili var Eskişehir'de, öğrenciler hariç tabii ki. Bildiğiniz gibi Eskişehir'de öğrenci şehri. Hatta ben İstanbul'a gittiğimde işte arkadaşlarım şey diyorlardı. Herkes Eskişehir'e gidiyor okumak için. Sen İstanbul'a mı geldin falan deyip hani gülüyorlardı. Ama tabii ki bir önceki videomda da bahsettiğim gibi ben şehir dışında üniversite okumanın daha tam üniversite okumak olduğunu ve daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de gidebileceğim en büyük şehre gittim yani. Neyse, ne diyordum? Dediğim gibi o İstanbul hanımefendisi, beyefendisi kavramı çok çok az var bazı semtlerde. Ama bunun çok az olması da çok büyük bir sorun değil. Çünkü İstanbul'un Türkiye'nin en büyük şehri olmasının en büyük avantajı işte çok kozmopolit bir yapı olması ve her kültürden, her dinden, ırktan, farklı farklı Türkiye'nin farklı farklı bölgelerinden, hani onu geçtim, dünyanın farklı farklı ülkelerinden insanlarla karşılaşıyor. Onları karşılaşmaktan ziyade onlarla sık sık aynı ortamda bulunuyor. Bizim sınıfımızda var yani en basitinden ve hani mesajlaşıyoruz mesela onunla sürekli. Bunun insanlarla bir arada olmak zorunda ve bir şeyleri paylaşmak zorunda olduğunuz için kafanızda bazı kilitler açılıyor. Çünkü çok ön yargılı olabilirsiniz o millete karşı, farklı bir dine karşı ön yargılı olabilirsiniz. Ama bunların genelde böyle olmadığını gördüğünüz zaman çok güzel yıkılıyor ön yargılarınız. <laughs> Ve ben <laughs> sevmem ön yargılı olmayı çok fazla ama ön yargılarımın yıkılmasına bayılırım. Çünkü hayatta öğrenebileceğim çok fazla şey var demek ki daha hissiyatını veriyor bana bu his. Ondan sonra anlatacağım diğer bütün maddelerde aslında işte hem kozmopolit hem de metropol olmasından kaynaklanıyor aslında. O zaman geçelim ikinci maddeye, gezecek yerler. Tabii ki öğrenciyiz.
Bence iki tane görevimiz var yani en çok okumak ve gezmek. İstanbul'da yani aklınız, hayaliniz alamayacak kadar çok gezilecek yer var ki her türden müze, cami, kafe, sokak, park, bahçe, orman, ne tür gezi seviyorsanız hepsi var İstanbul'da bol bol, çok şükür. Zaten medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve dünyaca tanınan bir şehir olduğu için hem tarihi hem yeni dünyaya ayak uydurma yönünden Türkiye'de hani gidebileceğiniz son nokta en azından İstanbul. Ben İstanbul'a hep şu kafayla gittim. Evet, biliyorum çok büyük, çok yorucu. İstanbul'da yaşanmaz. Tamam, bunu herkes biliyor. Ama İstanbul'da gezilir. Herkes, yani İstanbul'dan en nefret eden de hayatında en az bir kere İstanbul'a gitmiştir zaten gezmek için sırf. Bunu da biliyoruz, İstanbul'da gezilir, evet. Bunun ikisinin en güzel harmanlanmışı bence üniversite okumak. Evet, uzun yıllar, özellikle de yaşlılığa yakın, belli bir yaştan sonra İstanbul'da yaşamak çok yorucu. Ama tam gençlik çağında, üniversite çağında İstanbul'da gezmek çok güzel. Çünkü öyle İstanbul birkaç günle, hatta birkaç haftayla gez gez bitecek kadar küçük bir şehir değil yani. 50 yıldır, 60 yıldır orada yaşayan insanlar bile İstanbul'u bitirememişlerdir gez gez. Ama en azından belli başlı bana en yakın yerleri, benim en çok gitmek istediğim yerleri bir 4-5 yılda anca bitiririm, gezerim diye düşündüm İstanbul'a.
Üçüncü madde.
Maddeye geçmek istiyorum. Hemen bununla bağlantılı yine öğrenci kafasıyla düşündüğümüz için etkinlikler. Etkinlikler de bir üniversite hayatında olmazsa olmaz faktör tabii ki. İstanbul bu konuda da yine çok şanslı bir şehir. Bu sene olan bir gelişmeden bahsetmek istiyorum. Belki duymuşsunuzdur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir organizasyon. İstanbul'da okuyan 24 yaşındaki üniversite öğrencileri İstanbul kartını ve HES kodunu göstererek konserlere ücretsiz olarak girebilecek. Bu da gerçekten bence bir öğrenciye yapılabilecek en büyük kıyaklardan bir tanesi. Daha sonra müze kartlar var İstanbul'da. Çok daha uygun oluyor gerçekten. Belki bir iki müzeye girebileceğiniz parayla yıl boyu bütün müzelere giriş hakkı kazanıyorsunuz müze kartla. Yine keza şehir tiyatroları var. Onlar da çok çok uygun fiyatlı öğrenciler için özellikle. Yani aklınıza gelebilecek bütün etkinliklerin zaten merkezi orası. Bileyim, dünyaca ünlü bir sanatçı gelse bile direkt İstanbul'a geliyor. Bu yüzden de hani tam bizim öğrencilerin kafasındaki üniversite hayatı tanımını yaşamak için yine İstanbul'a 10-10 puan veriyorum. Artık birazcık gezme tozma işini bitirdiysek kariyerimize yönelebiliriz. Dördüncü olarak da kariyer olanakları dedim. Şimdi İstanbul'da gerçekten kariyer olanakları çok güzel ama kullanırsanız güzel tabii. Bir kere İstanbul'da bir üniversitede okuyorsunuz mesela. Hocalarla aranız iyi olacak. Bir takım kulüplere katılmış, bir takım bazı görevlerde sorumluluk almış olacaksınız ki en azından hani birileri sizin isminizi bilsin. Hani network diyoruz ya, o ağı bir güzelce kurun kendinize baştan üniversitede. Önce bir staj yapmak isteyeceksiniz. Hocalarla aranız iyiyse onların referansıyla gidip bir yerlerden staj başvurusu yapıp kabul alabilirsiniz. Sonra okul bitti, işe gireceksiniz. Ne kadar çok yerde staj yaparsanız o kadar çok hem gerçekten tecrübe kazanmış olursunuz hem de o kadar çok kişi sizin en azından ismen bilmiş ve tanımış olur. İşe gireceğiniz zaman da işte çalıştığınız, staj yaptığınız yerlerin hem referansını verebilirsiniz, hem de belki direkt staj yaptığınız yerlerde işe girebilirsiniz. İstanbul'da böyle açık olup network'ünüzü büyütmeye meyilli olursanız her zaman gerçekten bir şekilde kariyerinize yatırım yapmış olursunuz ve rahatça istediğiniz pozisyonlarda iş bulabilirsiniz. Tabii ki şöyle bir handikap var. Çok fazla İstanbul'da çalışmak isteyen insan var. Onun yanında da çok fazla şirket, marka, neyse branşınız fazla çalışabileceğiniz yer var. Ve iş burada birazcık size düşüyor rakiplerinizden öne geçmede. Tabii ki diğer büyük şehirlerde de İzmir'de, Ankara'da, Bursa'da da belki çok zorlanmazsınız. Hani yine network'ünüzü geliştirirseniz. Ama İstanbul'da bu bir tık daha kolay olur. Adınızı duyurabilirsiniz o konuda. Son olarak da eğitim kalitesinden bahsetmek istiyorum İstanbul'un. Şöyle ki bildiğiniz gibi gerçekten Türkiye'nin en iyi üniversiteleri, üniversitelerin çoğunluğu en azından İstanbul'da, işte devletlerden başlarsak Boğaziçi, İstanbul, Yıldız Teknik, özelleri de sayarsak Sabancı, Koç, bunların hepsi İstanbul'da. Bu maddeye ben en iyi üniversiteler İstanbul'da dedim. Bunlara girebilecek kadar puanı alırsanız ve işte o dereceyi yaparsanız hani gerçekten bu üniversitelerden çıkışta da iş bulmak ya da akademik kariyer yapmak gerçekten hem aldığınız eğitimin kalitesi bakımından hem de üniversitelerin zaten isminin olması bakımından çok daha kolay olur. Onun haricinde de şöyle bir avantajı var. Evet, çok fazla eleştirdiğimiz bu konu. İşte E5 üniversiteleri diyoruz. Her önüne gelen özel üniversite açıyor. Otoparktan bozma bir sürü üniversite var İstanbul'da. Evet, bunların eğitim kalitesi gerçekten tartışılır. Ama en azından işte meslek hayali, bir bölüm hayali olup da sırf üniversite sınavında yeterli puanı alamadığı için o bölümü okuyamayan insanlar için de Özel üniversite imkanları çok fazla İstanbul'da. Çok fazla seçenek olduğu için daha pahalısı da var, uygun da var. Hani bunları da düşünebilirsiniz. Kendinize güveniyor ve üniversitede başarılı olacağınızı düşünüyorsanız. Bir de altıncı olarak, aslında altıncı değil, bonus eklemek istiyorum. İstanbul'da üniversite okursanız yön duygunuzun inanılmaz derecede geliştiğini, değiştiğini göreceksiniz. Ve sonra Türkiye'nin neresinde yaşarsanız yaşayın bu kadar zorlanmayacaksınız. Yani çok daha kolay olacak işleriniz. Çünkü gerçekten işte sokaklar olsun, ulaşım ağı olsun tam bir kaos. Aklınızda tutmanız gereken çok fazla şey var. Bilmeniz gereken çok fazla şey var. Buna mobil uygulamalar da var. İşinizi çok kolaylaştıracak. Bunlardan bir tanesi Moovit mesela. İsterseniz bununla da alakalı bir video yaparım. İstanbul'da en çok kullandığım mobil uygulamalar isimli. Ama eğer İstanbul'a gideceksiniz kesinlikle Moovit'i indirin. Benim elim, ayağım, her şeyim oydu ama sürekli ona baka baka gitmeme rağmen de yön duygum gerçekten bir 6-7 ayda çok fazla değiştiğini hissediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki İstanbul'a neden gitmemelisiniz, neden üniversite okumamalısınız orada videosunu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, huzurlu kalın.
Ver elini İstanbul, gezelim senle şöyle bir. Anlatacaklarım var sana, kulelerine ve çınarlarına anlatacaklarım var.